Gündem Adam gündemden haberlerle iki kaza üst üste giyip yeni evinin balkonundan sizlerle. 2020 yılı artık bana müsaade deyip vedalaşırken 2021 daha durun ağzınıza sıçrayacağım diye göz kırptı. Yıllara suç bulup kendine bakmayanlar daha çok kazanmak için çürük bina yapıp emniyet kemersiz araç sürdü. İş bileni değil de tanıdıklarını işe aldı. Kışın virüs var evden çıkmayın diyenler yazın denizden çıkmadı. Biz bu kafayla 2021'de vurduracak gibiyiz aşıyı. Evet, müjdeli haber geldi. Yoğurtlu makarna gibi virüsün her eve girdiği şu günlerde aşı bir Çin'de, bir Rusya'da, bir ülkemizde, bir de Amerikanya'da bulundu. Heyecanlandık. Donumuzu kolumuzu sıyırıp beklerken açıklama geldi. Ünlü şairimiz ve bilim kurulu üyesi Hadise Yerlikaya ya da Kayadibi, aşıyı önce kaynıma vurduracağım. Dolgusu düşmezse kaynanama vurduracağım. Dili dönmezse herkes vurdurabilir dedi. Ferahladık. Anlaşılan birileri cebini doldurmadan bu virüs bitmeyecek. Uzaktan eğitim gören öğrenciler ailesine yakın olunca evde tatlı bir telaş, bilgi alışverişi, kültür turu, biraz da bağırış çağırış, sevinç çığlıkları her taraftan duyuldu. İnterneti, bilgisayarı, telefonu olmayanların sesini ise kimse duymadı. Ülkemizde hafta sonlarını karantinada geçiren yeni evliler nufus patlatırken bekarlar tek başına mutfakta mısır patlattı. 20 yıllık evliler ise göt göte yatıp sabah kalkınca kadınlar kendini temizliğe verdi. Erkekler tamir edecek bir şey yok mu deyip sağlam olanları da bozdu. Sırada hava durumu. Önümüzdeki 3 ay boyunca havalar soğuk. İçinize iç donu giymeyi sakın unutmayın. Moda diye kısa kısa pantullar, köpek kovalamış gibi yırtık pırtık şeyler giyerek üşütmeyin. Vallahi çocuğunuz olmaz. Benden söylemesin. Bir şey yapmıyorum ya. Karıcığım. Balkonu temizliyorum. Kimle konuşacağım ya? Hayvan gibi şey yapmışlar kuşlar. Çıkmıyor, leke çıkmıyor. Gir gir içeri, soğutmadı, gir.